Takımlar ligi hazırlanıyor. Hakemler de hazırlanıyor. Siz bu bütün hazırlık sürecinde bu sene bunlara hiç iltimas göstermeyeceksiniz. Direkt kart uygulaması yapacaksınız derken ne oldu da 3-4 gün içinde ya da 5 gün içinde ya da belki 2 hafta içinde değiştiniz ve Fenerbahçe Antep maçındaki uygulama yanlıştı dediniz. Bu çok masumane gelmiyor açıkçası. Arkasında ne vardır? Şöyle bir makarayı geri saralım. Geçen sene Sayın Erden Timur'un şöyle bir açıklaması vardı. Federasyonun içinde klikler var. O klikler yeri geldi bizim için de çalıştı. Demek ki yeri gelmiş yine o klikler rakibimiz için çalışmaya başlamış.
Dün Sayın Cumhurbaşkanımızı bile hedef gösterdiler. Bakın Cumhurbaşkanımızı bile. Neden? Ahmet Ketancı uzaktan Cumhurbaşkanı'yla akraba. Bunların gözü o kadar dönmüş, o kadar kendilerini kaybetmişler ki. Ve devletin artık bu yapıya dur demesi lazım. Ha, Fenerbahçe'de de var. İncelesinler Fenerbahçe'yi. Var mı bakalım? Bakın incelesinler diyorum. Alt üstünü çize çize, altını çize çize. Yuvarlak içine ala ala her şekilde söylüyorum. Fenerbahçe'nin sosyal medyasında incelesinler. Varsa maddi bir durum, varsa birilerinin beslendiği bir durum, o da ortaya çıksın. Yok olduğunu ben biliyorum çünkü. Fenerbahçe taraftarı bu sene tek yürek, zaten onları da rahatsız eden tek yürek olması. Arkadaşlar sizden korkuyorlar, sizin gücünüzden korkuyorlar. Siz FETÖ'ye savaş açmış, FETÖ'yü devirmiş bir topluluksunuz.
Yani bu çifte standardı bugün hangi takıma yapsalar ters çevirelim. Fenerbahçe maçı ertelenmiş olsa Bodrumspor ertesi gün orada oynamak zorunda olsa. Bu sefer Bodrumsporlar demeyecek miydi ya bir dakika dün müsait değildi de bu saha bugün niye müsait?
Abdülkadir Bitigen sonraki 2 hafta maç alamıyor. O maçta Fenerbahçe'nin penaltısını iptal eden Serkan Tokat ertesi hafta 3 tane maçta VAR görevi alıyor. Biri de Fenerbahçe maçı ve o maçta da golünü iptal ediyor. Bunlar normal mi geliyor abi?
Alakası yokmuş gibi de düşünmeyin hiçbir zaman. 3 Temmuz sürecinde UEFA'nın yabancı müfettişlerini kim dolduruşa getirdiyse, kim onlara ulaştıysa, İtalyan kulüp başkanları üzerinden, oralarda kim kulis yaptıysa Fenerbahçe'ye ceza çıksın, bir daha ceza çıksın diye kim yaptıysa bu adamlarla bağlantıları kuranlar da onlar olabilir pekala.
Hep aynı numaralar, hep aynı sözler. Çünkü prim yapan bu. Bu kazandırıyor. Peki geçmişe baktığımız zaman Fenerbahçe'nin tarihini iyi bilenler, Fenerbahçe'nin ne zaman şampiyon olduğunu gördüler? Kenetlendiği zaman, beraber olduğu zaman, birlikte hareket ettiği zaman şampiyon olduğunu gördüler. Tamam, para bu kadar önemliyse ben vereyim para isteyene. Bak yemin ederim vereceğim. Para içinse ben vereceğim. Ya gerek yok. Ben Hodri Meydan olarak kanalımın sponsor oluyorum. Hadi ben Fenerbahçe'yi çakayım. Vurayım Fenerbahçe'yi. Bu mu Fenerbahçelik? Fenerbahçe'li çocukları üzeceksem ben kişisel menfaatim için, kişisel kızgınlığım için. O zaman ben insan değilim, adam değilim o zaman. Ama abi Bartu oynatılır. Evet, Bartu oynatsaydı 4 tane yeseydin sen. Mert Hakan varken nasıl Bartu oynatıldı diye aynı adam konuşacaktım biliyor musun? Çıldırıyorum ya. Ya beni çıldırtıyor bunlar ya. Ya bunlar çok kötü adam ya. Bak gerçekten ben çok çabaladım biliyor musun sen? Gerçekten çok çabaladım. Art niyetli kardeşim.
İyi niyetli değil. Ya şu eleştirileri yapacak. Ya demek ki kaybetse bu takım neler yapacaklar ya? Neler yapacaklar ya kaybetse. Yazıklar olsun ya. Bu mu Fenerbahçe? Ya kusura bakma ya, sen özel hayatındaki çalkantın nedeniyle son 4 yılda futbol oynayamadın ya. Süzer Plaza'da takıla takıla futbol oynamadın. Girmek istemiyorum onlara. Kaçarak gittin bu takımdan. Ya şunu da dışlayalım. Bu bizden değil. Kafasında olan bir adam olmadım hiçbir zaman. Ama belli ki kazanılmayacak. Bunların derdi başka. O zaman savaş yaparız. Ve savaşı da biz kazanırız bak. Emin. Bak kaybetmeyiz yani. Eninde sonunda kazanırız. Savaş isteyenlere de savaş yaparız.
Sen kaçta kaçı? Futbola dönüyorsun. Zaten sayının o engellerin az önce anlattığım gibi engelin haddi hududu yok.
Fenerbahçe alerjik bir camia mı? Bu tarz yakıştırmalar duyuyorum çünkü.
Neye alerjimiz varmış? Evet, çifte standarda alerjimiz var.
Eleştiriye.
Doğru.
Ve yakıştırmalar yapıldığını ben duyuyorum Fenerbahçe camiası adına.
Evet, alerjiyiz. Evet, Fenerbahçeliler alerjik.
<chuckles>
Fenerbahçeliler mesela cemaatlerden hoşlanmaz. Çifte standarttan hoşlanmaz. Doğru, bunlara alerjik tepki gösteriyor. İyi ki gösteriyor. Mesela Fenerbahçeliler bunlara alerjik tepki göstermeseydi bugün belki de FETÖ'nün saltanatı devam ediyor olacaktı bu ülkede.
Evet.
Bu ilerleyen tarihlerde yani bu yeni bir şey değil bunlar. Ta o zamandan başlayan bir şey. Onun için bu anekdotu anlattım. Büyüyerek devam etti. Bu belli bir kulüp o tarihten itibaren federasyonun kurum ve kurullarına musallat oldu ve her tarafı ele geçirdi. Öyle bir yapılanma içine girdiler ki Aziz Bey'i defalarca ikaz ettim. Defalarca ama.
Bugün balyozdan hapis yatan üst düzey komutanların hepsinin, hadi bizim lafımıza diyelim ki bizim lafımıza saygı göstermiyorlar diyelim. Dönsünler baksınlar. Bu ülkede Kara Harp Okulları'nın komutanlığını yapmış Ahmet Yavuz da bunu söyler. Semih Çetin de bunu söyler. İlker Başbuğ da söyler. Ne söyler? Der ki bu ülkede FETÖ sarı lacivert bir duvara tosladı. Neden tosladı? Çünkü Fenerbahçeliler alerjik. Okay? Başkaları olsa o duvar yıkılır geçer. Fenerbahçeliler o duvarı sapasağlam kurdukları için, oradaki ikircikli oyunu gördükleri için 3 Temmuz savcısının Mehmet Berk'in bir lafı vardır. Biz 3 ay konuşulur biter zannetmiştik der. Ama bitmedi. Fenerbahçeliler ne konuşmayı bıraktılar, ne davayı takip etmeyi bıraktılar, ne başkanlarını içeride yalnız bıraktılar. İşte bu alerji ise evet alerjiyiz. Altay örneği. Yani bu söyleyince de mesela burada geçen ilk programda biraz Altay konuştuk. Altına şöyle yazmışlar. Altay konusu, Altay dışında her dediği doğru falan. Hayır abi, Altay konusunda dediğim de doğru. Yani Altay bu kadar kötü bir kaleci değildi. Fenerbahçe tribünlerinin negatif enerjisi, o gerginliği çocuğun hareketlerine, kararlarına tesir etmeye başladı.
Hı hı.
Onu daha cesaretini kırdı, özgüvenini yaraladı. O halde bile Altay en kötü halinde nereye gitti?
Manchester United'a gitti.
Manchester United'a gitti.
Evet.
Yani ayıp artık.
Schumacher efsane diyebiliriz. 103 gollük sezonda inanılmaz işler yaptı.
Evet.
İnanılmaz bir hava kattı. Yani neye efsane diyeceğimizi bilmiyoruz biz.
Gerçekten bilmiyoruz. Yani Rıdvan Dilmen bir sezon oynadı Fenerbahçe'de ama efsanedir. Öyle şeyler yaptı ki 38 asist 19 gol gibi inanılmaz yani.
Kesinlikle.
Ya o 3-4 biten Galatasaray derbisinde 3-0'dan 4-3 biten maçta 4 tane asisti var Rıdvan Dilmen'in. 4 asist yaptı bir maçta. Ve 3-0 gerideyken 4 asist yaptı. Dünyada bunun örneği yoktur. O da efsanedir. Yani efsaneyle şeyi karıştırıyoruz yani. Oynamış, parasını almış, gitmiş. Tamam, bitti yani.
Hı hı.
Bizim paranoyak olmamız hakemlerin dürüst olduğu anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Evet, bizi paranoyak yaptılar. Doğru. Ama biz bunda yerden göğe haklıyız, onu demek istiyorum. Bir Fenerbahçeli hakemden de kuşkulanmakta, TFF'den de kuşkulanmakta yerden göğe haklı. Çünkü durup dururken uydurulmuş şeyler bunlar, şeyler değil bunlar.
Hı hı.
Emre Belözoğlu döneminde de, Ersun Yanal döneminde de takım harika giderken işte bir operasyon, 2 maç, 3 maç, bir kırmızı kart, bir iptal vesaire yapıp takımı, lider takımı, o ana kadar hocası övülen, şakır şakır goller atan, manşetleri süsleyen takımı alaşağı eden bir sistem var Türkiye'de. Var. Bu bir gün çözülecek. Bir gün bu bedeller ödenecek. Ben buna inanıyorum. Çünkü buna inanmazsam yaşayamam bu ülkede.
Hı hı.
İnşallah daha fazlasını duyarsam paylaşırım.
Peki şimdi, Sayın Ali Koç'un Hugh Dallas'a mektubu var.
Evet, haftanın hakikaten büyük rezilliği yani.
Evet. Ya, takip edebildiniz mi bu konuyu? Nasıl buldunuz?
Evet, çünkü şöyle, hakem seminerinde, yani her sezon değişiyor kurallar biliyorsun. Hakikaten takip etmek çok zor. Hakeme itiraz eden, elini kolunu sallayan vesaire, işte alkışlayan futbolcuya vereceksin kartını diyor. Çünkü hakemin saygınlığına gölge düşüren hareketler bunlar. Cezalandıracaksın. Bunu söyleyen Hugh Dallas. Aynı şey, bu söylediği kural Fenerbahçe maçında uygulanınca dönüyor diyor ki tolere edilebilirdi. Bu düpedüz sezonun başında Türkiye Ligi'nin tüm hakemlerine şu talimatı vermektir. Başka maçlarda verin kartlarınızı, Fenerbahçe maçlarında tolere edebilirsiniz. Bu mesaj budur.
İğneyi başkalarına batırırken çuvaldızı da kendimize batıracağız. Maalesef saha içinde de biz o Dünya Kupası arasından sonra bir şeyler oldu Fenerbahçe'de. Ben bunu her katıldığım platformda söylüyorum. Bir şey oldu ama kimse ne olduğunu açıklamıyor. Biz bilmiyoruz. Tarihte bir gün bence ya Jorge Jesus konuşacak ne olduğuyla alakalı ya Sayın Başkanımız konuşacak belki bu işleri bıraktıktan sonra ama orada bir şeyler olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Üzerine de tabii ki müthiş bir saha dışı rakip takım planlama ve organizasyonu başladı.
Hı hı.
Diyorum ya onlar hep sıfır hataya gidiyorlar. Yani bakıyorlar ki Fenerbahçe formsuz sahada ama ne olur ne olmaz bu takım toparlar diyorlar. Ki biz Adana'da toparlıyorduk geçen sene. Adana Demirspor'u kazansak o maçı belki şampiyon olacaktı Fenerbahçe takımı ama orada bile muhteşem hakem kollanmasıyla. Çünkü 20 yıldır her sene Fenerbahçe şampiyon oluyor biliyorsunuz. Yine bizi kolladılar ve Katlettiler Fenerbahçe'yi ama umarım bu sene en azından biz sahada kırılmayalım da saha dışında inşallah bizler ve yönetimimiz hep beraber mücadelemizi vereceğiz.
Bak çok net söylüyorum. Bak ben burayı savaş için açtım. Ben sansürsüzden de devam edebilirdim. Savaş için açtım burayı. Sansürsüzü o yüzden bıraktım. Orada savaşı veremeyeceğimi gördüm. Ben burada savaş vermek için açtım. Rahat olmak için. Tek başıma olmak için açtım. Ben tek başıma da olsam. Ben bu savaşı vereceğim bunlarla. İsterse adı Serhat Akın olsun, isterse Mehmet olsun, Ali olsun fark etmez. Bu savaşı bu sene burada vereceğim. Ve Fenerbahçe'yi artık kurda kuşa yemettirtmeyeceğim. Ve herkes görecek. Ve burada kurduğum ekip gerçekten çok güçlü bir ekip. Çok önemli bir ekip. Bütün algıları burada çürüteceğiz. Bak göreceksiniz. Göreceğiz hep beraber. Buranın ne kadar önemli olduğunu zaman için önemli hale geldiğini göreceksiniz. Benim adım Ahmet Ercanlar'sa ben de bunu yapacağım.